Merhaba arkadaşlar. Benimle atıyorlar.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Cry Babies oyuncak kutu açılımı yapıyoruz. Bennu'nun çok istediği bir oyuncaktı. Bakalım. Aa, babası da bak çaldı yine ya. Geldi ya yine.
Yok.
Benim olsun mu?
Bennu. Ya babası bize karışma ya.
Allah.
Dur sen de ya.
O ne? İki kişi benim oldu.
Evet şimdi Bennu'cum önce hangisini açalım anneciğim?
Şuna.
Büyük olanı mı açalım? Ver bakalım bunun buradan. Şurada bak çıt çıtlı yeri var.
Ben açayım.
Açalım. Ay çok merak ettim. Bakalım ne çıkacak.
Biraz bizi açalım.
Nasıl açacağız?
Şurada.
Nasıl açacağız?
Şurayı. Şurada açalım.
Hayır hayır öyle kırılır anneciğim ya. Dur dur bekle, onu bastırarak şu üst kısmı şey. Şu üst kısmından bir şeyler yapmamız gerekiyor. Nasıl açılıyor ya? Açamadık biz bunu arkadaşlar. Aa! Döktünüz hepsini. Babası onları yerden alır mısın döküleni?
Burada dökemedim.
Benim bana.
Aa, Bennu bakabilir miyim?
Benim baba tuttu.
Arkadaşlar şunun tatlılığına bakar mısınız? Yere düştü herhalde ya.
Yo aldım.
Ay dondurmalı. Bennu sen bundan mı istiyordun yoksa?
Evet benim.
Arkadaşlar bakın. Bu da küçücük bir biberonu çıktı, böyle içiriyoruz. Ay bakalım başka neler var. Şu neymiş? Bennu bu ne? Bu nasıl bir şey ya?
Eti tuttu. Eti tuttu.
Aa, böyle bölüm bölüm.
Görüntü var.
Bu ne? Bunun burasında da bir şey var gibi sanki de ya, vidalıymış neyse. Ay çok tatlıymış ya. Bennu bunun adı Nana'ymış. Nana arkadaşlar çok tatlı dondurma kafalı bir şey.
Anne. Bak.
Böyle de ötüyor mu ne ben anlamadım. Böyle yumuşacık yumuş yumuş bir şey, aşırı tatlı arkadaşlar. Evet Bennu bir içir bakalım bebeğine. Oradan içiriyoruz arkadaşlar şimdi. Ağzına koy. Heh. Nam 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 nam. Biraz böyle sık. Nam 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 içiyor.
Bastır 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 bastır.
Bastır hepsini içsin bakalım suyun. İçsin içsin içsin. Bitti mi suyu?
Gitti.
Altına işedi.
Aa. Evet şimdi bir tane de bu var arkadaşlar. Bunu da açacağız.
Al. Güzel.
Bundan da çıkıyordur herhalde yani Cry Babies, bilmiyoruz ama. Açalım mı Bennu bunu?
Açarım.
Şuradan yırt, ben tutuyorum hadi. Yırt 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 yırt. Aç. Aç bakalım. Açıyoruz.
Tuttu.
Sıkı tut. Tut tut tut.
Getirdin mi? Aa, dur bekle, dur açmadan. Bir bakalım babası. Dur bekle Bennu. Bakalım oluyor mu? Doldu. Oo, ağır doldu. Bennu şöyle karnına bir bastır bakalım. Ağlıyor mu? Bakayım, yaklaştırıyorum. Dik tut şöyle kameraya doğru. Ağlıyor arkadaşlar. <laughs>
Ben de açacağım.
Emziğini istiyor Bennu. <laughs> Çok ağlıyor. Ay harika bir şeymiş bu ya. Bir peçete getirir misin canım? Bakayım diye dur. Bakın arkadaşlar. Ay yazık, kıyamam. Neden ağlıyorsun Nana? Üzülme lütfen. Şimdi Bennu onu kenara koy şöyle. Emziğini de koy aşkım ağzına. Şurayı babası bir peçeteyle siler misin? Şimdi arkadaşlar bunun ambalajını açtık. Bakın bu da böyle çok tatlış bir kutu.
Ben açarım.
Bennucum şöyle açıyoruz bakalım. Hayır hayır bak. Nasıl açacaksın anneciğim? Nasıl açacağız? Şuradan şöyle bir tane kapak. Aa! Ay bayıldım. Bennu bundan ne çıktı? Canım onun bir kağıdı vardı, onu atma. Arkadaşlar. Aa, Bennu. Bu ne? Bu da aynası mı? Ne çıktı anneciğim? Aa, ver bir arkadaşlara gösterelim. Bu da çok harika bir şeymiş. Ver bakalım. Arkadaşlar bu da ne? Bennu bu ne bu? Deniz kızı mı? Deniz atı mı? Aa, bu da onun emziği arkadaşlar. Şu pembe olanı alabilir miyim? Bakın bu da aynı şekilde. Sonra bunun içinden ne çıkmış? Bakalım mı şöyle? He, bunlar şey stickerları galiba. Sonradan yapıştıracağız. Bakalım.
Ağlama yeter ya.
Abo her yer ıslandı. Bennu arkadaşlar.
Ne kadar ağladı.
Evet çok ağladı.
Dört taşı çıktı.
Ne çıktı? Bakın böyle kıyafet.
Dört taşı çıktı.
Göktaşı mı? Ha, gözyaşı. Evet burada neler çıkmış Bennu?
Ne alacağım?
Hadi aç bakalım anneciğim. Aç aç aç. İçinden ne çıktığını da bilmiyorduk arkadaşlar ya. Evet. Bunlar ne? Ayakkabıları mı? Evet, ayakkabıya benziyor. Bakın. Niye farklı renklerde Bennu bunlar? İki farklı renk ayakkabı. Yardımcı olayım mı aşkım? Dur bak bunları zaten şey yapıyoruz herhalde ya. Yırtacağız bunları ki içinden ne çıktığını görelim. Evet. Babamız yardım etsin bize.
Gözyaşı çıkmış. Aha, bunun da emziği çıktı Bennu. Bunun da sarı emziği çıktı küçücük.
Dedesi neden mi?
Bennu bunun adı neymiş biliyor musun? Nessie diyor.
Ama diye şu doldurar mısın?
Nessie.
Şuna. Şu doldurar mısın?
Ama ona doldurduk. Bennu her yeri çok ıslatıyor bunlar da ya. Yani bunun böyle gözyaşı dökmesi için bayağı doldurma, kafasını mı doldurması gerekiyormuş.
Bak bak. Bennu, Bennu.
Arkadaşlar bakın çok tatlış.
Bennu bak. Bir şey göstereyim bir şey.
Dolap gibi gardırobu var.
Hayır anne, anneni yap, anneni yap, anneni.
Şöyle. Kavga ediyorlar bak yine oyuncak için.
Anneni yap oğlum.
Aa beni ıslattınız beni ya. Bunun gözyaşları da ne kadar kuvvetliymiş arkadaşlar. Fışkırarak şey yapıyor resmen. Bakın burada böyle desenler var, görebiliyor musunuz arkadaşlar? Böyle sandalye gibi şey gibi. Bu kadar mı açılıyor bu?
Aşırı ağlıyor.
Hı hı. Kağıtlarını ıslatma. Bak burada diyorsun ki gözyaşı var diyorsun. Islatıyorsun. Bunlar stickerlar, bunları yapıştıracağız. Bakın burada aynası var böyle. Aynası var. Onu yapıştıracağız. Lila. Geldi mi yine meraklı Melahat? Bak bak meraklı geldi. Hah. Ne oldu? Bak geri kaçacak. Nesi? Çok harika. Bennu beğendin mi anneciğim içinden çıkan oyuncakları? Bennu?
Ben
Beğendin mi? Biri böyle denizle alakalı bir şey.
Bu da ağlıyor mu?
Evet o da ağlıyor. Onu da yine aynı şekilde kafasına mı dolduruyor? Nereden dolduruyorsa.
Ağzından ya.
Ha, ağzından mı doluyor?
Hı.
Ama şuradaki kağıtta bir gösteriyordu. Arkada bir yuvarlak bir şey var. Onu şey yapıyorsun. Bennu bak bu kıyafete. Böyle bir saniye bakın size şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle arkadaşlar. Bennu dur şunu şöyle askıya asacaktım kızım ya. Bak düştü. Ama öyle bir ağlama olamaz. Evi göl götürecek şimdi. Öyle bir ağlama olabilir mi acaba? Her yer sırası üstünde ıslandı Bennu. Ver bakayım bana bir.
yeni taktım.
O hayır. O sarı olan diğerinin emziği. Sen şu pembe olanı ona takacaksın.
Hayır.
Bitti galiba artık herhalde şeyleri. He? Bir bakabilir miyim tekrardan? Bitti bitti. İçindeki gözyaşını bitirdin çocuğu ağlata ağlata. Böyle yavaş yavaş basacaksınız arkadaşlar bakın. Böyle yavaş yavaş basınca normal damla damla böyle ağlıyor.
Ben geldim.
Neden?
Ben geldim.
Aa nasıl fışkırıyor. Bakayım ona da bir, bunun burasına şey şurası çıkıyor mu? Bir verir misin Bennu?
Değişik bir şeymiş. Böyle. Aa, sen neden ağlıyorsun ya Bennu? Arkadaşlar bu Cry Babies'ler neden böyle ağlıyorlar hep ya?
Keseriz.
Çok ıslandı her yer.
Ama sildim.
Benim üstü de ıslandı. Bunun ayakkabıları nasıl? Bunun ayakkabısı bunun olur mu acaba? Aa, oldu bile. Hepsininki birbirine uyumlu bence arkadaşlar. Bennu, şu dondurmalı olanın adı neydi kızım? Hatırlıyor musun? Söylemiştim sana videonun başında. Bunun adı ne Bennu?
Benim Nana.
Nana. Evet. Diğerinin peki? Diğeri de Nessie. Çok tatlışlar.
Şöyle ettiğini taptım. Senin
Aşkım sarı olan bunun, pembe bunun.
şöyle
Ama hepsi birbirine uyumlu zaten, önemli değil yani arkadaşlar. Böyle işte bunlar çıktı içinden yani. Tabii şimdi daha sonra şunlara falan yapıştıracağız. Bu boy aynası gibi böyle süslü bir şey. Bu böyle evimiz. Makyaj odası gibi bir şey. Burada stickerlarımız var. Bunları sonradan yapıştıracağız.
ettiklerini çıkaralım.
Emziklerini çıkaralım ve onları besleyelim. Çok acıkmışlar Bennu. Belki de ondan bu kadar ağlıyorlar. Sürekli ağlıyorlar arkadaşlar. Hani bu bebekler ağlama temalı bebekler yani. <laughs> Özellikle onun için hazne yapmışlar. Bastırınca göz bebeklerinden şeyler, yağmurda şey, yağmur diyorum ya, gözyaşları akıyor falan. Öyle yani arkadaşlar. Bennu al bakalım anneciğim.
Ondan haber. Şunu da bana.
Bunu da vereyim sana.
Taşından haber.
Ama o gözyaşı bak oralar ıslak, o gözyaşı bozulacak, haberin olsun. O çünkü böyle kağıttan bir şey. Oralar ıslak anneciğim. O bence kenarda kalsın, kuruyken oynarsın. Burada böyle kalsın. Islattın bile bak. Yani bir esprisi yok zaten onun da. Bu da Bennu, bu da kıyafet askısı.
Şöyle de.
Ah. Oraya asabilirsin, şuraya. Asabilirsin. Bakar mısınız? Kapı kolları bile emzik şeklinde arkadaşlar.
Nerede tatlı?
Burada kıyafeti, bir tane kıyafet çıktı içinden. Ben takmıştım, sen çıkardın elimden birdenbire çekince Bennucuğum. Evet böyle işte bu böyle cupcake şeklinde. Bu da böyle dolap. Süslü bir şeyler işte.
Aa, şunu açarsın.
Açık kızım zaten kapağı. Açık yani. Ama Bennu bak bunun çok küçük parçaları var. Kaybedersen ben mesuliyet kabul etmiyorum anneciğim, haberin olsun. Çok dikkatli oynaman lazım. Tek bir noktada oynaman lazım.
Bu ne ki? Ben onu anlamadım. O yeşil şey ne acaba? Ne işe yarıyor? Çıngırak gibi bir şey mi acaba? Şuradan bir tekrardan bakalım. Evet arkadaşlar, yani videomuz bu şekildeydi. Size tekrardan göstereceğim. Bakın böyle giyinme dolabı gibi.
Oldu saati geldi çoktan.
Uyku saati geldi çocuklar. Yani kısaca şöyle bakın, iki farklı böyle biberon tarzında şeyler var. Onları böyle beslemek adına. Ayakkabıları var. Şu şekilde böyle minicik emzikleri var arkadaşlar. Evet bakın bu karakterimiz var, böyle denizle alakalı bir canlı yani. Bu da böyle dondurma konseptinde bir Cry Baby'miz. Böyle kafasında dondurmalar şeyler var. Bakın böyle erimişler falan. Ayakları böyle kornet şeylerine benziyor.
Nerede sürekli?
Efendim? Sarı emzik burada işte kızım.
Sürekli.
Uyku saati, uyutacak mısın bebeklerini?
Evet.
Tamam o zaman arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.